FIFA nedense böyle yapıyor genelde yani. Aslında hiç böyle yapmazdı ya. Bugün galiba şey bir şey yüklüyorlar da ondan dolayı oyun yavaşladı. Baba baba baba. Yüklenmeye bak ya. Hızı düşmek var. Hadi. Aa bak ana ekran da açmıyor. Ya ben bugün biraz bugün Neymar'dan aktarım yapacağım. Ne şey e, biz Neymar'ı satacaktık ki satmadık. Ondan dolayı da şimdi gelip buradan aktarım fişi alıp gideceğim. Oo maka doksan iki önce yetmiş T L hocam. Çok özür dilerim, gökten o kadar para çıkmıyor bilmiyorum. Sadece çok gökten para. Aktarım aksiyon dolu paket bana ne ama. Evet yetmiş beş çıktı ve Neymar'dan aktarım yaparız. Neymar'ı satabilirsek. Hadi bakalım. Ali. Ah arkada bakın Ronaldo Nazario. Şey gelmiş ve bayağı da düştü yani. Oraya gelmesinden dolayı şey kış festivalde. Yani bayağı bir düştü. <coughs> Arkadaşlar neredeyse şey bir yıldır video atmıyorum. Niye? Biraz e, hastayım ondan dolayı video atamıyorum. Yok ama yok bence yok otuz iki iki galiba otuz iki ha. Hepsi otuz iki istiyorsa ben buradan Messi aktarım yapayım. Kaç gen oldu? doksan iki gen olması lazım. Karı Şöyle turnerden Messi atmıyorum Messi. Ne zaten turnerden aktarım yapmıyorum. Ya bak. Abi takılı kalmasını ben çok gıcık oluyorum ya. Arkadaşlar Luis Figo'su olan var mı aslında bakın. Nasıl hemen Luis Figo'yu aldınız ya? Vallahi şaşıyorum. Takip listemdeki kişiler arkadaşlar bunlar aktar. Julie hala var mı? Ananı. Mandanda var mı? Mandanda hiç yok olsun. Abi alt tarafı gittim bir ben satın aldım diğer hesabımdan. Satayım. Bütün mandandalar mı bitti? Bütün mandandalar mı? Bitti. doksan Neymar zaten. Başka neyim zaten? Kötü mü?
Kardeşini bekliyorum Neymar'ın da. Satılmayacak. Neymar. Hadi Neymar. Arkadaşlar satmayacağım. Önce kalıp bir daha satacağım. Bu da Neymar. Ya almış adam ya. Hadi iki yüz dokuz koyayım bari. Hemen. Aa, ters vardı. Sen yoksun diyor. Yoksun. on sekiz kişi. Benle birlikte on dokuz. Tamam.
How about hanging out this weekend? Grab a
doksan gelme.
twenty-five, you're a quarter through your life. So tell me all your hopes and dreams. Maybe overshare,
Aa bak bu iyiymiş. Hem çok da veriyor.
Do you know what I mean?
Vay be. Güzel. Para mı? İran. Benim hedefim şu anda burada Suarez çıkarmak. Belki çıkaramayacağız Suarez. Hadi bakalım. Yani ana bak kameramı açmayı unutmuşum arkadaşlar. Çok özür dilerim. Ha, arkadaşlar nasılsınız? Merhabalar. Merhaba. Ve evet. Bizim görüyorsunuz. Bakın bende de bazen böyle ses geliyor. Hadi bakalım açalım. O altın büyütme. Gene Neymar çıktı. Neymar baba. Mbappe, Mbappe. Messi. Neymar, N'Golo, N'Golo Kante. Kaleci hocam. Kim kişilik bile daha. Ha, para al ya, para al. Satın ne olacak? Al, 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 al. Tamam. Nasıl hemen? Hocam Kortius'ta şey niye yapar? Terslik ya. beş al. Ee, bir saniye arkadaşlar kameramı çekmem lazım.
Hadi lan bugün o Curi'yi alayım de. Ben de rahatlayayım. Curi de rahatlasın. Adam da rahatlasın parasını. Ne be tarafı beş milyon ne olacak? Yani doğru değil mi arkadaşlar? Ben yani Mandanda diyen kaleciye kendi beş milyonumu verdim gitti. Ama bayağı güçlü yani. Güçlü denir. Muslera'dan iyi. Selahattin hocam sen yirmi saniye boyunca birkaç T L'ye galiba daha ihtiyacım var. Çünkü bu kadar değildi sanki. dört, beş, dört, beş, beş. Hadi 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 FIFA, hadi FIFA. Hadi FIFA. Çok acelem var. Çık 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 çık. Kapat. bir, iki, üç, dört, beş. Şuna beş ben alsaymışım. Hadi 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 FIFA, hadi FIFA. Bakalım alabiliyoruz mu? İnşallah tükenmemiştir. İnşallah. He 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 he. Hmm. İnşallah. İnşallah var da harbi inşallah tükenmemiştir. Hadi. Alabiliyorum de. Şöyle hocam. Değil mi? Değil mi bütün cüriler? Hocam yok, şaka olmadı, şaka olmadı. Ya yüzlük santraforum olacaktı. Yapma Curi gerçekten. Curi hayır, ben senin belanı sikeyim. Allah Lewandowski var ne güzel. Mal bana var ne güzel. Messi var ne güzel. O kaç milyon? Benim Van der Sar var ne güzel. <coughs> Tek sen yoksun Curi ya. Senin için ben çok uğraştım. Nerede kapattığımı görmüyorsanız şurada. Nasıl gösterebileceğim de hiç. Senin bozulduğu için dört milyona bir şeyler alacağım. Sen kim o? Kim alayım ben? Dembele'yi alabilirim. Tabii. Dem. Hayır, klavyeye geç. Dembe.
Dembele. Tamam anladım artık. Dembele. Dembele aynı. Eğer dört milyonu varsa Dembele'nin sol kanatlık alırım. Hadi bakalım. Hadi Dembele. Çıktı. Ama gene yok anasını. Sağ bek var. on milyonu böyle varmış tabii ki de yok. Bir milyon var. Bunları otuz dokuzluk bu otuz. Vay be de bir türlüymüş. Ne yapalım, bir takıma girelim. Arkadaşlar bize de size bir sürprizim olacak. Ben kaydı durdurup hemen şey arkadaşlar <clears throat> şey yapıyordum da birden baktım yok bu çok saat olur dedim. Yapmadım ama merak etmeyin, belki yakında yaparım. Özil varsa ben Özil'i alayım bari ya. Özil. Mesut. Um, o. Hayır hayır. Ne oldu?
Gathering our power. It is getting
Allah Allah ya, birden görünce bir şey oldu o.
I have dreams.
O yazdım Allah Allah.
My forefather told me complete mission now.
Sanki oyuna bir şey oluyor.
They ain't really broke us.
Ah,
They can never break our story now. My son show them passion.
Ay bu sefer de o.
Your history walk through them golden lines. Your blood carries diamond. Where they fought, they cleared that spirit away. We are the reincarnation.
Allah Allah ya.
my spell made up.
Açmıyor şey Allah. Ah.
My spell made up. Gold, gold, gold. My spell made up.
Dur biraz bekleyeyim. Tamam. Bakayım klavye.
My spell made up.
Koca klavye hiçbir şekilde gelmiyor. Ha gel. Diye.
You know that it's good, you know that it's good for you.
Mesut
You know that it's good, you know that it's good for you.
O Bir.
You know that it's good, you know that it's good for you.
We are the anger and the hunger.
Oyuncu yok. Hatırlamazsınız. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Merak etmeyin, yarın Transformers dostu gelecek. Hiç merak etmeyin. Neyse hadi gö gö görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi, iyi cumalar. Hoşçakalın. Bay bay.